Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Excel'de yinelenen değerleri, verileri bulmaya çalışacağız. Bunun için kullanacağımız koşullu biçimlendirme işlemi olacak. Dilerseniz tablomuzda bunu gösterelim. Öncelikle yinelenen değerleri bulmayı umduğunuz sütunu seçiyorsunuz veyahut da kısmı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra giriş sekmesinin altında yer alan koşullu biçimlendirme kısmına gelip tıkladıktan sonra hücre vurgulama kuralları kısmına gelip en alt kısımda yinelenen değerler seçeneğini seçtikten sonra veriler, yinelenen olan veriler karşımıza geliyor. Burada kendimiz renkleri seçebiliriz. Ya da benzersiz olanları renklendirebiliriz. Genelde yinelenen değerler renklendirilir. Bu şekilde renklendirme işlemini de yapabiliriz. Buraya herhangi bir veri yazdığınızda tekrar getirelim. Alt kısmına ekleyelim. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde işlem çalışıyor. Benzersiz olan öğelerde, kısımlarda bunlar. Genel itibariyle kaldıralım benzersiz kısmını. Bütün tabloyu seçtiğimizde ise bütün tablo içinde bir arama yapıp orada benzersiz olanları yine bulabiliyor ve tekrar eden kısımları tekrar karşımıza getirebiliyor. Burada yinelenen değerleri seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi tekrar eden veriler, kısımlar, hücreler karşımıza renkli biçimde gelebiliyor. Bu şekilde yinelenen değerleri hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.